Man dört çarpı dört. Hem en uzun hem en yüksek kasası bu. Ee, sanırım on sekiz nokta bir mi on sekiz nokta iki mi öyle bir metreküpü var. Ee, Ducato'lar on yedi nokta üç. Onlar ondan biraz daha büyük. Şöyle göstereyim. altmış beş bin kilometrede aracımız. Otomatik vites. Banyosu ve yatağı standartlara göre daha büyük. Klasik içi, e, tasarım olarak. Yani diğer karavanlarla hemen hemen aynı. Burada ekstradan şöyle bir çamaşır makinemiz var. E, Truma kliması ve Webastosu var ekstradan. Arabanın da kendi Webastosu var. Bunlar böyle şeyleri buradan işte bütün her şeyi buradan yapabiliyorsun. Bu her tarafında kamerası var. Çok detaylara girmek istemiyorum. Herkes ışıkları, kamerası, diğer işte menfezleri vesaire. Şöyle göstereyim. Bunda e, dört tane Lion akü var. Normalde iki tane takıyorlar. Yani bu araba hiçbir şekilde hani akü problemi yaşamayacak şekilde tasarlandı her şey. Şöyle gösterelim. Burada ekstradan gözleri var. Bu diğer elektrik zımbırtıları falan bunların altında. Burada da ekstradan bir televizyonu var. Aracın sahibine güzel günlerde kullanmak nasip olsun diye. Her açıdan yakışıklı duruyor. Bir de şöyle binip kullanalım. Böyle gösterelim. Burada geniş açıyı alayım. Daha iyi gözüksün.
Şu şerit takibi de kapatalım. Yaklaşık on bir nokta iki litre bu haliyle ortalama tüketimi var. Şuradan da arabanın kendi Webasto'sunun kontrol paneli var. Bir de arkada işte sonradan yapılan Truma'nın Webasto'su var. Truma'nın kombisi var. Ayrıca kliması var. Her tarafı yani ne derler üç yüz altmış derece park sensörü var. Bir de üç yüz altmış derece ekstra sonradan takılan kamera sistemi var. Normalde kendi e, kamerası sadece arkadan görünüştü. Kamera sistemi değişti. üç yüz altmış derece oldu ama üç yüz altmış derece park sensörü kendisinde vardı. Araba gerçekten uzun ve kullanımı zor. Bakın şimdi yirmi sekiz nokta üç olarak gözüküyor. Tabi bu az önce sıfırladım ve kısa mesafe olduğu için uzun yolda illaki düşecektir zaten, düşmeye de başladı ufak tefek. Aracın sesi ya da sessizliği diyeyim geliyordur. İçi bir Volkswagen Polo gibi hissettiriyor. Tabii kullanım öyle değil. Yani demek istediğim şu, bir ticari içindesiniz ama bir B sınıfı, hadi C olsun, taksi kullanıyor konforu var içinde. Bunu söyleyebilirim. Yani ticariler arasında sanırım Sprinter'lar dahil bence en iyisi.
Ve otomatik parka varana kadar birçok özelliği sunması da cabası. Bu araba normalde Türkiye'ye ambulans olarak geliyor. Ambulans siparişi olarak. Doğu bölgeleri için. Sonra iptal ediliyor sipariş. Bir müşteriye satılıyor. Mancı Kemal diyorlar. Onun düzenli müşterilerinden birisine. O kişi altmış beş bin kilometre kullanıyor. Sonra bize nasip oldu. Hayırlısı olsun.